Merhaba arkadaşlar. KPSS DAYI YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün TBMM Başkanlığı'nın arkadaşlar memur alım ilanına bakacağız. Google'a TBMM yazınca tbmm.gov.tr'ye giriyoruz arkadaşlar. Nereden indireceğinizi de gösteriyorum arkadaşlar. Bakın şurada duyurular kısmı var. Sınav duyurusuna tıklıyoruz arkadaşlar. Sınav duyurusu. Burada ilan metni için tıklayınız var arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. İndiriyoruz arkadaşlar bunu. Evet arkadaşlar. Şimdi diyor ki sınav şekli, sınavın yazılı aşaması için kadro, şurada sınavın yazılı aşaması için kadro ünvanları itibariyle ölçme, seçme ve yerleştirme merkezi başkanlığınca ÖSYM arkadaşlar 2019 ve 2020 yılları arkadaşlar. Bakın 2019 puanını da kullanabiliyorsunuz. Ve 2020 yıllarında gerçekleştiren KPSS sonuçları esas alınacaktır diyor arkadaşlar. Aranan şartlar burada arkadaşlar. Başvuru tarihi ve şekli de 5 Temmuz ile 16 Temmuz arasında arkadaşlar. www.türkiye.gov.tr'den TBMM Başkanlığı internet adresi üzerinden elektronik ortamda yapılacak olup şahsen veya posta yolu ile yapılacak başvurular dikkate alınmayacaktır diyor arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim. Ayrıca sözlü sınav yapılacaktır. Yazılı sınav puanı esas alarak yapılacak sıralamaya göre sözlü sınava katılmaya hak kazanan adayların ismi, isim listesi, sınavın yapılacağı yer, gün ve saat yine tbmm.gov.tr internet adresinde ilan edilecektir arkadaşlar. Ondan sonra peki ne memur olarak kimler alınacak arkadaşlar? Bakın burada diyor ki 3 adet arkadaşlar psikolog, 12 adet anaokulu öğretmeni, 20 adet bakıcı anne alınacak arkadaşlar. Tabi psikolog arkadaşlar en az 4 yıllık lisans eğitimi veren fakültelerin psikoloji bölümünden mezun olmak. Anaokulu öğretmeni için en az 4 yıllık lisans eğitimi veren fakültelerin okul öncesi öğretmenliği veya anaokulu öğretmenliği alanlarının eğitim veren bölümlerinden mezun olmak. Bakıcı anne için de mesleki eğitim veren liseden çocuk gelişimi ve eğitim alanda eğitim veren bölümlerinden mezun olmak arkadaşlar. Burayı iyice okuyun arkadaşlar. Yani eğer psikolog bölümünden mezunsanız, anaokulu öğretmeninden mezunsanız ya da bakıcı annenin şartlarını sağlıyorsanız toplam 35 tane arkadaşlar alım yapılacak. Mutlaka başvurun arkadaşlar. KPSS 2019 ve 2020 puanlarını kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir alım. Bu tür alımların hakkında bilgiler için arkadaşlar YouTube kanalımıza mutlaka abone olun. Bu tür videoları sürekli paylaşacağız arkadaşlar sizlerle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.